Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok mükemmel bir haberim olacak. Müfreze etkinliği orijinal sunuculara gelmek üzere mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Test sunucusundayım şu anda. Her şeyi tüm detaylarıyla sizlere anlatıyor olacağım. Hemen etkinlik kısmına girelim abi. Şurada bakın, arkadaş geri çağırma etkinliği var. Bu etkinlikte sağ taraftaki ödülleri görüyor musunuz? Birinci olana Harith'in kostümü ve 2000 müfreze jetonu. İkinci olana yine Harith'in kostümü ve 1000 müfreze jetonu. Üçüncü olana Bane'nin kostümü ve 500 müfreze jetonu var arkadaşlar. Detayları vereceğim birazdan sizlere ama etkinliğin ana kurallarından, ana işleyişinden bahsetmek istiyorum. Etkinlikte arkadaş geri çağırdıkça şöyle sandıklar alıyorsunuz. İçerisinden elmas kazanma ihtimaliniz olan sandıklar. Zaten bunları normal arkadaş geri çağırma etkinliklerinden biliyoruz. Şöyle en sonuncuda da kostüm alıyorsunuz. Uranüs'ün kostümünü. Geri çağır butonuna bastığınız zaman bu ekranda toplamda 10 kişiye gönderebiliyorsunuz. Günlük 10 kişiyi geri çağırabilirsiniz. Sonra şöyle bir uyarı alıyorsunuz. Geri çağırma işlemini bildirim gönder dediğiniz zaman karşı tarafın telefonuna bildirim gidiyor. Eğer Mobile Legends oyunu hala yüklüyse ve girmiyorsa bir haftadan uzun zamandır bildirim düşüyor ekranına ve o bildirime tıklayıp oyuna giriş yaptığında ve sizin kodunuzu kullandığında otomatik ne oluyor arkadaşlar? Bir kişiyi geri çağırmış oluyorsunuz. Bunun dışında Facebook ve WhatsApp üzerinden paylaşım yaparak da arkadaşlarınızı geri çağırabilirsiniz. Bunlar genel işleyişli menü, olay bu şekilde arkadaşlar. Şöyle logoya tıkladığınız zaman da hemen ödül havuzunu görebiliyorsunuz. Sandıkları falan, takas makas bir şeyler yapıyorsunuz buralarda. Şimdi etkinliğin kurallarına geçmeden önce liderlik tablosunu göstermek istiyorum. Sağ alt tarafta liderlik tablosuna tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Aslında bütün olay burada. Bakın dediğim gibi birinci Harith'in kostümü 2000 müfreze. İkinci olan Harith'in kostümü 1000 müfreze. Üçüncü olan Bane'nin kostümü 500 müfreze jetonu. Dördüncü olan yine Bane'nin kostümünü alıyor. 300 müfreze jetonu alıyor. Beşinci, yani dördüncü ile 10. arasında olan, pardon. 11. ile 100. arasında olan da Guinevere'ın kostümünü ve müfreze jetonu alıyor arkadaşlar. Sonrasında da ödüller bu şekilde. Yani 101. ile 300. arasındaysan Guinevere kostümü bunu alıyorsun. İşte 301. ile 1000. arasındaysan şöyle şanslı bilet ve normal bilet alıyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafta önceki sonraki butonu var. Sonrakine basıp diğer sıralamaları görebiliyorsunuz. Böyle devam ediyor bu liste. Önceki deyip de geri gelebiliyorsunuz. Bakın şöyle olay bu şekilde. Git butonuna basarsak ne oluyor arkadaşlar?
Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Bir de etkinliğin genel kurallarından bahsetmek istiyorum. Burada kurallar İngilizce ama ben biraz elimden geldiğince Türkçe'ye çevirmeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi onları size aktaracağım. Şöyle ekranımı açtım. Diyor ki test sunucusu etkinlik kılavuzu. Birinci maddeden bahsedelim. Etkinlik ödülleri ve kuralları test sunucusu ile sınırlıdır diyor. Yeni ödüller ve kurallar orijinal sunucuya etkinlik geldiğinde değişebilir diyor. Yani yeni kurallar olabilir ve ödüller değişebilir. Buradan şunu anlayalım arkadaşlar. Bakın bu birinci madde çok önemli. Ben sizlere ne demiştim? Müfreze etkinliği kesinlikle ve kesinlikle orijinal sunuculara gelecek. Niye bunu söylüyorum? Çünkü yıllardır test sunucusunu kullanıyorum. Test sunucusunda olup da orijinal sunucuya gelmeyen hiçbir şey yok arkadaşlar. Önceki videolarımda da bahsettim. Yetkililerle görüştüm. Bana bir tarih vermediler. Sürpriz Mobile Legends oyunu için önemli bir günde, önemli bir anda böyle bir etkinliğin geleceğini söylediler. Şimdi arkadaşları geri çağırmak ne demek? Mobile Legends oyununu bırakan insanları tekrar oyuna çağırıyorsunuz ve yine bir kitle artışı oluyor. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. O yüzden hani bu etkinlikle gelebilir ama bakın altını çizerek söylüyorum. Bu etkinlikle gelmeyebilir. Çünkü adamlar ne demiş kurallarda? Ödüller ve kurallar değişebilir. Birinci madde. Tamam. Ya gelir ya gelmez, bilemeyiz. Ben ne görüyorsam onu sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Temel kurallarda diyor ki bu etkinlik yalnızca level 5 veya daha yüksek olan ve belirli gereksinimleri karşılayan oyuncular tarafından kullanılabilir. Yani Smurf hesap açıp yapamazsın. Level 5 olması lazım hesabın. Bunu belirteyim sizlere. Sanırım bu işlem geri çağrılan için de geçerli. Etkinliği kullanabilecek kişiler için de geçerli. İkinci kural, her bir kullanıcının özel bir davet kodu vardır. Bakın benimki SKIX31 <laughs> arkadaşlar. Çok ilginç bir davet kodum var ama idare edin arkadaşlar. Şöyle kopyalaya bastığınızda da kopyalıyorsunuz. Üçüncü kuralda diyor ki geri gelen bir oyuncu davet kodunuzu girdiğinde sizin tarafınızdan geri çağrıldı diye kabul edilir diyor. Tamam mı? Davet kodunuz belirli sayıda girildikten sonra ödül kazanabilirsiniz. Tabii ki o sayılarda şunlar arkadaşlar. Bakın. Liderlik tablosu var ya. Yani ne bileyim buradaki sayılara göre olması lazım ki ödül kazanabilirsiniz. Bir de şurası var bak. Bir kişi kullanırsa bu. 3 kişi kullanırsa bu. 5 kişi kullanırsa bu ödülleri alıyorsunuz. Tamam. Geri çağrılan oyuncular 7 gün boyunca giriş yapmamış oyuncular olması gerekiyor. Ondan bahsediyor. Döndürülen her oyuncu sadece bir davetiye kodu girebilir diyor. Tamam. Geri çağırdığınız oyuncular yani bir kere kod kullanabilir. Seninkini kullandıysa geri çağırdığın zaman başkası geri çağırdığında o kodu kullansa bile sayılmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günde en fazla 10 davetiye gönderebilir misiniz? O da geri çağır butonuna basıp şuradan Davet ediyorsunuz ya, bakın ne diyor. Günlük limite ulaşıldı diyor. Altta yine kurallarımız vardı. Bu da bu liderlik tablosu var ya, oranın kuralları arkadaşlar. Onları da sizlere söyleyeyim. Skor tablosuna girmek için en az bir oyuncuyu geri çağırmanız gerekiyor. Birden fazla oyuncu olduğunda aynı sayıda başarılı geri gelen daha önce. Tamam. Şu tabloya girebilmek için, tam çevirmediği için tekrarlıyorum. Bu tabloya girebilmek için en az bir oyuncuyu davet etmelisiniz. Diğer oyuncular da davet edeceği için yani buradaki sıralama değişebilir diyor arkadaşlar, tamam mı? Yani bugün şimdi 3 sen geriye de düşebilirsin. Daha çok davet edersen daha yukarıda gidebilirsin diyor. Şu ikinci kuralı açayım. Diyor ki skor tablosu 5 dakikada bir yenileniyormuş arkadaşlar. O yüzden insanları davet ettiğinde aa benim 2 idi, niye 3 olmadı, oyun bukta falan diye düşünmeyin. 5 dakikada bir yenilenecek, bekleyin diyor. 5 dakika sonra çağırdığınızı biz yansıtacağız buraya diyor, tamam mı? Üçüncü kural ise etkinlik şu tarihler arasında sona erecektir diyor. Bu o kadar önemli değil arkadaşlar. Çünkü orijinal sunucuya geldiğinde zaten farklı tarihler olacak. Sıralama ödülleri ne diyor? Tamam, bunlar önemli değil. Ödüllerin verilişi, etkinliğin bitiş zamanı arkadaşlar. Olay bu şekilde. Dediğim gibi güzel bir olay, güzel bir etkinlik. Müfrezeyle gelirse orijinal sunuculara var ya, tadından yenmez. Ama birinci maddede ne diyor? Ödüller ve kurallar değişebilir. O yüzden siz yine böyle bir geliyor da gelmiyormuş gibi düşünün. Anladınız mı arkadaşlar? Dediğim gibi %100 gelecek ama. O gün ne zaman onu bilemiyorum. Zaten kesin bir cevap da alamadım. Şimdi başka bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Ücretsiz kostüm diye bir etkinlik var test sunucusunda ama burada diyor ki test sunucusuna özel bir şey diyor bu ama Mobile Legends oyunu bunu orijinal sunuculara da getirecek arkadaşlar. Orijinal sunucularda böyle ön kayıt yapacaksınız. Zamanı geldiğinde şöyle bir sandık alacaksınız. O sandığın içerisinden elit kostüm kazanabileceksiniz. Hatta Selena elit haberi vermişim ya size arkadaşlar. Belki de Selena elit kostümünü oyun etkinlikle verecek dedik. Bedava gelme ihtimali var dedik filan. Belki de bu etkinlikle birlikte verilir. Bilebilir miyiz? Hayır. O yüzden böyle bir olayın olduğunu unutmayın arkadaşlar. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Osman Bülbül YouTube kanalında yine sizlere farklı bir bilgi verdim. Emeğin karşılığı olarak sizlerden bolca like istiyorum arkadaşlar. Destek olun abi. Paylaşmış olduğum etkinlik videoları çok izleniyor ama gameplay'ler izlenmiyor. Arkadaşlar biz oyun da oynuyoruz. Burada birçok şey olacak. Yani Osman Bülbül YouTube kanalı sadece etkinlik diye düşünmeyin, anladınız mı? Gameplay var, yarışmalar var, elmas ödüllü yarışmalar var, VS'ler olacak. Birçok ilginç içerik olacak. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım sizler için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.